Kimse anlatmıyor sizin gibi. Siz mesela videolarınızda ben dinleyebildiğim kadar bazılarını da alacağım. Hani 3 haftada anca sığdırdım. Çünkü başka atölyelerde de eğitimlerim devam ediyor. Ondan sonra ya bana çok yakın geldiniz. Yani evet ben de hani bunu korkuyor insan. Birilerinin bana ya benim de bir yani Allah'ın izniyle tabii ki siz de bir onun özüyle bana yardımcı oluyorsunuz. O şifayı aktarıyorsunuz ama bana birisinin bunu söylemesi çok iyi geldi.
Tabii.
O Meryem bilinci mesela ben çok ağlıyorum 3 haftadır. O Meryem bilinciyle attığınız video bende çok şeyler uyandırdı. Sonra 2021'de ben canlı canlı Hazreti Meryem'i gördüm ve bana şurama dokunup oldu dedi. Ama ben o idraka ancak gelebildim. O Meryem videosundan sonra.
Zaten ama işte vaktiyledir. Yani düşün ki bir gül, tamam mı? Gül önce böyle tomurcuk oluyor. Yani Hülya bir güldü. Bunu bütün danışanlara da söylerim. Sen bir gülsün. Gül önce böyle böyle değil mi? Yani yavaş yavaş açılıyor gül. Hani buradan pat diye bir gül ya da bir çiçek açamaz. Önce işte kökleniyor, işte dalları oluyor, yaprakları oluyor. Sonra gül tomurcuk gibi oluyor. Vakti geldiğinde pat diye açıyor, katman katman açılıyor. İçinde de tomurcuğu. Şimdi insanoğlu da böyle vaktini bekler. Derler ya, her şey vaktine esirdir. Zaman dediğimiz şey bu dünyada var. Orada zaman yok. Orada dileğin oldu. Ama burada vaktiyledir. Çünkü ruh bilir ama beden bunu daha hazmedemeyeceği için 2021'deki görmüş olduğun Meryem rüyası 2024 yılında Bilge'nin tanımıyorsun. Videodan gördüğün bir bilgeyle dedin ki tamam ben anladım. Çünkü vakti 2024'müş ki 2024 zaten bas bas bağırıyoruz. Hicri dönem uyanış zamanı diyoruz.
Hı hı.
Hoş geldin o zaman.